Evet, şimdi Walmart'ın gıda bölümündeyiz. Gıda bölümünde de birçok işte dünyadaki mağaza olduğu gibi sebze, meyve, ondan sonra fırın ürünlerinin olduğu reyonlardan başlıyor. Buradaki en kritik noktalardan birisi Amerika'da sebze, meyve ürünleri genel olarak ucuz değil. Bunun nedeni de neden? Çünkü bazı ürünlerde korumacılık var. Örneğin mesela bakalım limonun fiyatına 50 cent. Yani bir limon 50 cent, 15 TL. Bahar ayında Türkiye'de pazarda benim hatırladığım ya da bazı marketlerde kilogramı 15 TL'ydi. Ama yine mesela çok enteresan, şuradan <laughs> mevsim değil ama nar fiyatı burada çok yüksek. Çünkü iç üretim yaptıkları gıda ürünlerine Amerika'da ithalata sınırlama ya da kota getiriyorlar. O nedenle de sebze meyve bir şekilde Amerika'da çok fazla şey değil, nasıl diyeyim, hani Amerikan ucuzluğunu yansıtmıyor. Burada çok genel olarak isterseniz gelin şöyle reyonlara bakalım. Bunlar daha sebzelerin olduğu, hatta sağlıklı sebzelerin olduğu reyon. Mesela kale diye bir ürün var. Bu özellikle karalahana sanırım Türkiye'deki karşılığı Amerika'da çok popüler. Bunun da fiyatı neymiş? Söyleyin şunu. Bir poşeti 3.48, yani 4, 3,5 dolar civarında bir fiyatı var. Ondan sonra burada işte Amerika'nın sürdüğü şeyler var. Söyleyeyim şunu. Tatlı biberler ama Amerika gibi dev biberler yani. Gerçekten de genetiği oynanmış. Genel olarak Amerika bütün ürünlerde bir büyüklük durumu var ama Amerika yani şeyde söyleyin şunu, organik ürünler de var ve gerçekten de Walmart'ın hani organik reyonu güçlü ve organik fiyatları da diğer organik ürünler satan firmalara kıyasladığında gayet iyi. Mesela bebek ıspanak, baby ıspanak diyoruz. Bu poşet yaklaşık ne kadarmış? 3 dolarmış. Tabii neye 3 dolar diyoruz? 142 gram. 142 gramı 3 dolar. Yani hiç de ucuz değil tabii. Ama bu işte organik. Ondan sonra bu mesela Genetiği oynanmamış. Burada mesela şey var. Söyleyin şunu. Ne var? Little Leaf var. Marul pardon. Aklı gelmedi. Ve bu marulun fiyatı kaç gram? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. 113 gramı genetiği oynanmamış marulun ona da evet, o da 3 dolar. Yani 90 lira, işte kilogramı 900 lira oluyor değil mi? Evet. Yani hiç de ucuz değil gördüğümüz gibi. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Fırın bölümüne gideceğiz. Fırın bölümünde evet, Walmart'ın dev gıda reyonlarından sos bölümündeyiz. Neden buradayız? Türkiye'nin işte salça üretimi olduğu için güçlü olmasını beklediğimiz bir kategori. Bir de ilk defa işte Türk firmaları yavaş yavaş Walmart'a, Costco'ya, büyüklere girmeye başladı. Gelin bir bakalım burada var mı bize bizim markalarımızdan birisi. Biraz sonra detaylı göreceğiz. Birer birer başlayalım. Farklı farklı ürünler için, işte bu et ürünleri için domates sosu. Bu işte örneğin garlicli domates sosu, garlic ne? Sarımsaklı. Ondan sonra işte bunların popüler markalarından, yani satılan popüler markalardan birisi işte Francesca Rinaldi. Genel olarak bunlar 660 ile 700-720 gram arasında ve fiyatlar da 2.70 dolarlarda, yani 80 TL falan civarında. Ve gerçekten de baktığınızda tamamen İtalyanlar bu reyonu kapatmış durumdalar. Ben baktım, bir Türk markamız maalesef yok burada. Ancak online olarak aradığınızda bir Türk firmamız ismi görüyor, ismini görüyoruz. Çok büyük başarı. Umarım fiziki raflara da girerler. Şimdi de gelin biraz önce de bahsettiğim bizim güçlü olabileceğimiz işte havlu, ondan sonra bornoz, o reyonlara bakalım. Evet, işte Türkiye'nin geleneksel olarak güçlü olduğu havlu kategorisi 12.78 ürünümüz Banyo havlusu. Büyük size. Büyük. Fiyatı 13 dolar. Ne kadar yapıyor? 390 lira. Burada Better Homes diye bir marka. İşte dediğim gibi büyük ölçü. Nerede yapılıyor? İşte organiktir, işte sürdürülebilirdir, çevrecidir. O tarz şeyleri var. Ve işte Made in China diye okuyoruz. Çin'de yapılıyor. Diğer buradaki birçok havlu da bu şekilde. 12.78 yani 13 desek 390-400 TL, 400 TL ise bunun mesela Türkiye'den alsalar bunun 100 TL'ye hatta 80 TL'ye fabrikadan çıkması lazım ki üretici yani Walmart satılsın. Çünkü Walmart'taki bu ürünlerdeki çarpan 1'e 5 civarında, 1'e 5, 1'e 4.